Zencefilli kurabiye adam şehirde. Bir varmış bir yokmuş. Kendi köyünden koşarak kaçmaya çalışan bir zencefilli kurabiye adam varmış.
Koş bakalım koş. Koşabildiğin kadar hızlı koş. Beni kimse yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam öyle hızlı koşmuş ki peşinden giden yaşlı kadın, koca inek, tombul domuz, şaşkın tavuk, aç tilki ve saftirik karga onu bir türlü yakalayamamış.
Of, çok yoruldum. Zencefilli kurabiye adamı yakalamamız imkansız.
En iyisi çiftliğimize geri dönelim.
Ben demiştim, kimse beni yakalayamaz. <laughs> Woohoo!
Zencefilli kurabiye adam koşa koşa sonunda bir şehre varmış. Ancak şehir o kadar kalabalıkmış ki insanların ayakları arasında koşarken kafası çok karışmış.
Köyde koşmaktan daha zormuş şehirde koşmak.
Zencefilli kurabiye adam koşarak şehirde kurulan bir pazarın içine dalıvermiş. Balık satılan bir tezgahın önünden geçerken yanlışlıkla tüm balıkları devirmiş.
Ay! Au! Aa! Au! Kaç! Kaç! Kaç!
Balıkları devrilen balıkçı zencefilli kurabiye adamı yakalamak için düşmüş peşine.
Seni yakalayacağım kurabiye adam.
Koş bakalım koş. Koşabildiğin kadar hızlı koş balıkçı. Ama beni yakalayamazsın. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam önde, balıkçı arkada koşarlarken yerde yatan bir kedinin üzerinden zıplayıvermişler. Şehir kedisi zencefilli kurabiye kokusunu alınca bir heyecanla o da düşmüş peşine.
Seni yakalayacağım.
Koş bakalım. Koşabildiğin kadar hızlı koş pisicik. Bir balıkçı beni yakalamaya çalışıyor zaten. Ama beni yakalayamazsın. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Kurabiye adam peşinde bir balıkçı, bir de kedi koştururken önlerinden geçtikleri bir köpek fark etmiş onları aniden.
Raf, raf. Bir zencefilli kurabiye. Hem de en lezzetlisinden. Raf, raf. Dur kaçma. Seni yakalayacağım.
Zencefilli kurabiye adam peşine takılan köpeği o an fark etmiş.
Koş bakalım. Koşabildiğin kadar hızlı koş köpekçik. Bir balıkçı ve huysuz bir kedi beni yakalamaya çalışıyor zaten. Ama kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
En önde kurabiye adam, arkasında bir balıkçı, huysuz bir kedi ve kocaman bir köpek şehrin sokaklarında koşturmaya devam ederlerken arka sokakta peynir tırtıklayan bir şehir faresi görmüş onları.
Zencefilli kurabiye kokusu bu. Ah, boş ver peyniri.
Böylece şehir faresi de takılmış peşlerine.
İstediğin kadar koş kurabiye adam. Benden asla kaçamazsın.
Koş bakalım. Koşabildiğin kadar hızlı koş şehir faresi. Bir balıkçı, huysuz kedi ve koca bir köpek beni yakalayamadı. Sen de yakalayamazsın. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam o kadar hızlı koşuyormuş ki balıkçı, huysuz kedi, koca köpek ve şehir faresiyle arasını epey bir açmış.
Ben dünyadaki en zeki ve en hızlı kurabiye adamım. Evet, herkes duysun. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam koştuğu esnada önündeki kanalizasyon kapağını fark etmeyince
Hı?
içine düşüvermiş. Bir süre sonra kurabiye adama yetişen balıkçı amca, huysuz kedi ve koca köpek kanalizasyondan içeri bakmışlar. Sonra da fareye dönmüş bakışları.
Ben bir şehir faresiyim. Yer altına asla girmem.
Kurabiye adamı çıkaramayacaklarını anlayınca herkes evine geri dönmeye karar vermiş. Ancak zencefilli kurabiye adamı bu kanalizasyon çukuru bile durduramamış. Büyük bir ustalıkla yukarı tırmanıp kendini kurtarmış. Kurabiye adamın kurtulduğunu gören balıkçı, kedi, köpek ve fare de yeniden peşine düşmüşler.
Şehirdeki hiçbir kanalizasyon çukuru beni durduramaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Kurabiye adam bir anda şehrin trafiği ortasında kala kalmış. Üstelik balıkçı, kedi, köpek ve fare de ona doğru hızla gelmektelermiş. Zencefilli kurabiye adamın sağından, solundan, önünden, arkasından her yerden arabalar, bisikletler geçiyormuş.
Hatta az kalsın bir arabanın altında kalıyormuş ve çok korkmuş.
Eğer bir araba beni ezerse yok olur giderim. Şimdi ne yapacağım?
Bu sırada trafik lambası üzerinde duran kurnaz bir martı kurabiye adamı fark etmiş.
Aa, zencefilli kurabiye. Üstelik yolun ortasında. Bekle, beni bekle kurabiye adam. Aa, aa!
Martı uçarak zencefilli kurabiye adamın yanına gitmiş.
Galiba bana ihtiyacın var. İstersen seni uçarak bu yolun ortasından kurtarabilirim. Aa!
Ama ya beni yersen?
Endişelenme. Bugün karnım tok. Seni yemek istemiyorum.
Zencefilli kurabiye adam martıya güvenip atlamış üzerine. Balıkçı, kedi, köpek ve fare kurabiye adamın martı kanatları üzerinde uçup uzaklaştığını görmüşler. Artık onu yakalamaları imkansızmış. Bu yüzden çaresizce arkasından baka kalmışlar. Martı ise uçarak yerden iyice yükselmiş. Kurabiye adam rüzgara karşı zar zor tutunuyormuş.
İyi, Martı kardeş, biraz yavaş uç. Yoksa rüzgar yüzünden aşağı düşeceğim.
Düşersen düş. Ben de seni ağzımla yakalayıverir ve ham diye mideme indiririm.
O esnada zencefilli kurabiye adam rüzgar yüzünden kanatlara daha fazla tutunamayıp aşağı düşüvermiş. Martı tam onu yakalayıp mideye indirecekmiş ki koskocaman bir bulut önüne geçmiş.
Nereye gitti bu kurabiye adam? Çekilin bulutlar, çekilin! Aa!
Zencefilli kurabiye adam o kadar şanslıymış ki yumuşacık bir bulutun üzerine düşmüş. Sonra o buluttan diğer buluta tıpkı bir merdiven gibi atlaya atlaya yeniden yeryüzüne inmiş. İner inmez hiç yerinde durur mu? Başlamış hemen koşmaya tabii.
Koş bakalım, koşabildiğin kadar hızlı koş. Bir balıkçı, kedi, köpek, fare ve martı beni yakalayamadı. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam hiç durmadan koşmaya devam etmiş. Eğer siz de bir gün ayaklarınızın arasında koşan zencefilli kurabiye adam görürseniz sakın ha peşinden gitmeyin. Çünkü o zencefilli kurabiye adam ve hiç kimse onu yakalayamaz.
Çok uzak bulutların ardında yılbaşı oyuncak fabrikası nihayet kapılarını açmış. Bir yanda minik oyuncaklar üreten kırmızı şapkalı elfler, diğer yanda ise hediye paketleri hazırlayan yeşil şapkalı elfler varmış. Bir oyuncak tamamlanınca onu kaydıraktan aşağı bırakırlarmış. Oyuncak uzun kaydırağın sonunda yumuşak bir yastığın üzerine düşermiş. Yeşil şapkalı bir elf o oyuncağı alır ve boyutuna uygun bir hediye paketinin içine yerleştirirmiş. Diğer bir elf ise kutunun kurdelesini hazırlar ve öteki elfe uzatırmış. O ise hazırlanan paketi çuvallara yerleştirmek için çuval odasına girermiş. Gece saat 12 olmadan tüm çuvalları doldurmaları gerekirmiş. Noel Baba ise tüm gece çocuklara hediye dağıtacağı için gündüz horul horul uyurmuş. Elfler bu yüzden çok sessiz çalışırlarmış. Ancak o gün yeşil şapkalı elf Roy elindeki paketle yanlışlıkla başka bir kapıdan içeri girivermiş.
Aa!
Adımını attığı anda boşluğa düşen Roy kendini bir çocuğun gardırobu içerisinde buluvermiş.
Burası da neresi? Aa, of! Açın kapıları! Açın!
Tam o sırada odasında oyuncaklarıyla oynayan küçük Joe dolabının içinden gelen sesleri duyunca çok korkmuş.
Çıkarın beni! İmdat!
Kim var orada?
Joe tüm cesaretini toplayıp gardırobun kapağını açınca minik elf Roy çıkmış ortaya.
Aa! Sen de kimsin? Dolabımda ne yapıyorsun öyle?
Bir dakika, asıl sen kimsin? Noel Baba'nın çuvalları nerede?
Ne? Noel Baba mı? Noel Baba diye biri yok ki.
Tabii ki de var. O gerçek. Her yılbaşı başucunda duran hediye nereden geliyor sanıyorsun bakalım?
Roy, sevimli çocuk Joe'ya yılbaşı hediye fabrikasını ve orada ne yaptıklarını bir bir anlatmış.
Şimdi benim bir an önce fabrikaya dönmem gerekiyor. Noel Baba yokluğumu fark etmemeli. Fakat nasıl geri döneceğimi bilmiyorum.
Joe biraz düşünmüş ve aklına bir fikir gelmiş.
Eğer Noel Baba gerçekse uçan geyikler de gerçek olabilir.
Hadi ormana gidip bir geyik bulalım. Belki o seni fabrikaya götürebilir.
Böylece Joe ve Elf Roy bir heves yola koyulmuşlar. Koca orman karlarla kaplıymış. Joe ve Roy az ileride bir geyiğin kozalaklarla oynadığını görmüşler.
İşte bak, bir geyik. Biraz ufak görünüyor ama bence seni taşıyabilir. <laughs>
Birlikte geyiğin yanına yürümüşler.
Merhaba geyik.
Oo, bir elf. Senin buralarda ne işin var?
Roy başından geçenleri anlatırken Joe ise şaşkınlıkla onların konuşmalarını dinliyormuş. Roy geyikten uçarak kendisini fabrikaya bırakmasını istemiş.
Aa, o günler eskidendi. Toynaklarım artık uçmayı unutmuştur. Üzgünüm Elf.
Bir kerecik denesen lütfen.
Geyik elfi kırmayıp uçmayı denemiş. Fakat yerden sadece birazcık havalanabilmiş. Joe ve Roy yine de yardım etmeyi denediği için geyiğe teşekkür edip yollarına devam etmişler. Biraz sonra kurumuş bir lahana bahçesinin önünde üzgün bir adam görmüşler. Adam yeşil şapkalı elfi fark edince çok korkmuş.
Ha! Sen de nesin böyle? Yoksa sen bu dünyadan değil misin?
Evet, öyle denebilir. Ama benden korkmanıza gerek yok. Yardıma ihtiyacınız var gibi duruyor.
Ben geçimimi bu bahçeden sağlıyordum. Fakat geçenlerde çıkan zehirli kum fırtınası tüm sebzelerimi çürüttü.
Roy ve Joe adamın haline çok üzülmüşler. Roy gözlerini bulutlara çevirmiş ve onlara seslenmiş.
Tatlı bulutlar, gelin ve şifalı yağmurlarınızı bu bahçeye yağdırın.
Birden bir sürü bulut gökyüzünde toplanmış. Pembe damlaların değdiği her lahana birer birer canlanıyormuş. Adam sevinçle havalara zıplamış.
Vay canına! Hem geyikle hem de bulutlarla konuşabiliyorsun.
<laughs> Lahanalarım kurtuldular. Ben sizin için ne yapabilirim?
Roy ve Joe olanları adama anlatmışlar.
Ah çocuklar. Keşke elimden bir şey gelseydi. Ben Noel Baba'nın diyarına gitmeyi bilemem. Sadece size bunu verebilirim.
Adam cebinden bir madeni para çıkarıp Roy'a uzatmış. Roy ve Joe parayı da alıp ne yapacaklarını bilemeden yollarına devam etmişler.
Bir süre sonra şehir merkezinde bir antika dükkanı görmüşler.
Aa, bak! Küçük bir helikopter. Belki bununla uçup fabrikaya gidebilirsin. Hadi içeri girelim.
Joe heyecanla içeri koşmuş, Roy da peşinden gitmiş. Minik elf içerideki ihtiyar adamı görünce onu korkutmamak için rafların arasına saklanmış.
Merhaba, bu parayla ne alabilirim acaba?
Oo, nadide bir parça. Bununla istediğin ne varsa alabilirsin ufaklık.
Joe merakla eski saatler, sehpalar arasında dolaşırken boyası atmış vazonun yanında tozlu büyük bir mum bulmuş. Mumun üzerinde daha önce hiç görmediği dilde bir şeyler yazıyormuş.
Hey Roy, baksana. Daha önce hiç böyle harfler görmüş müydün?
Rafların arasından hoplayıp zıplayıp gelen Roy, mumu görünce çok şaşırmış.
Buna inanamıyorum. Bu elflerin tek dilek mumu. Ve üzerindeki yazılarda elfçe.
Tek dilek mumu da nedir?
Noel Baba'nın yıllar önce elflere verdiği minik bir hediye. Elf çok istediği bir dileği söyler, gözlerini kapatır ve dileği kabul olur.
Roy elini mumun üzerine koymuş. Mum parlak sarı bir ışıkla aydınlanmış. Roy bir dilek dileyip gözlerini kapatmış. İşte o an küçük yeşil şapkalı elf mumla beraber puf diye ortadan kaybolmuş. Joe buruk bir mutlulukla Roy'un ardında bıraktığı boşluğa el sallamış. Ertesi gün yılın ilk gününe uyanan Joe, başucunda özenle paketlenmiş bir hediye bulmuş.
Aa, bu Noel Baba olmalı. Anne, baba!
Joe sevinçle paketi açmış. Paketin içinde sarı ışığı daima yanan yeşil bir mum varmış. Joe mumu sıkıca tutup kendi kendine söz vermiş. Dostlarına yardımcı olmaktan asla vazgeçmeyecekmiş çünkü iyilikten vazgeçmeyen kalplerde ışık hiç sönmezmiş.